Trakya'nın bereketli topraklarında arpa hasadı başladı. Edirne'de bu yıl altmış beş bin, Kırklareli'nde yetmiş bir bin beş yüz, Tekirdağ'da ise yüz kırk üç bin dönüm alanda arpa ekimi yapıldı. Mayıs-Haziran yağışlarının yer yer ürüne hasar vermesine rağmen üreticiler bu yılın bereketli olacağını düşünüyor.
dört yüz kilogram falan da geçen e, yıl üç yüz elli dört yüz gram, kendi adıma konuşayım. Bu yıl şu anki tarttığım beş yüz kilonun üzerinde. E, muhteşem bir verim bizim için. Daha başka arkadaşlarımızın e, daha iyi olduklarını söylediler.
Kırklareli'nde dekar başı verim geçen yıl ortalama dört yüz kilogram iken bu yıl bu miktarın beş yüz kilogramı geçmesi öngörülüyor.
Son derece güzel. E, Akyel esmedi. Hep e, Balkan'dan e, serin rüzgarlar esti. Bu, bu yıl, bu sebepten dolayı da e, tahılımız çalınmıyor. Tok taneli oluyor. Verimi e, daha yüksek bekliyoruz bu yıl.
Yörede on gün sonra da buğday hasadı başlayacak.